M çarpı N kümesini en içine alacak şekilde alanı belirlersek bu bir dikdörtgen olur. Burada x ekseni üzerinde a eksi iki birimlik bir uzunluk vardır. Diğerinde de a eksi eksi beşten a artı beş birimlik bir uzunluk olacaktır. E, bunu içine alacak olan dairenin çapı buradaki köşegen olur. Buralarda bir yerde de merkez var. Dolayısıyla iki R, şurada iki R'lik bir uzunluktan bahsediyoruz. Çevresi beş pi olduğuna göre burada iki çarpı pi çarpı r dediğimizde beş pi'ye eşit olacaktır. Pi'ler sadeleştiği zaman iki R uzunluğunun beş olduğunu söyleyebiliriz. Yani çapı beş birim olacak. Pisagor teoremini uygulayacak olursak a artı beşin parantez karesi artı a eksi ikinin parantez karesi eşittir beşin karesi diyebiliriz. Açalım. A kare artı on a artı yirmi beş. Burada da a kare eksi dört a artı dört olacaktır. Eşittir yirmi beş. Düzenleme yapalım. yirmi beşler gidecek. Sol tarafta iki a kare artı altı a artı dört eşittir sıfır olur. Burada iki ile sadeleştirebiliriz. A kare artı üç a artı iki eşittir sıfır denklemi elde edilir. Çarpanlara ayırdığımız zaman bunu sondaki sayı bir ve ikinin çarpımıdır. Toplamı da burada yazdığı için a burada eksi bir ve eksi iki olarak bulunur. Dolayısıyla toplamları eksi üçtür. Eksi b bölü a formülüyle de burada e, olabilecek a değerlerinin toplamını yine eksi üç olarak buluruz. Doğru cevap eksi üçtür.